Arkadaşlar dördüncü dersimiz sınıf yönetiminin boyutları, ilişki düzenlemesi önemli bir konu. Şimdi ilişki düzenlemesinde neleri göreceğiz? Hatırlayın, sınıf yönetiminin boyutlarında fiziki düzenleme dedik. Özellikle oturma düzenlerine dikkat. Plan program düzenlemesi, program geliştirmede göreceğiz. Ders programı arkadaşlar, ders planımız nasıl olacak önemlidir. Dersin özellikle girişi, dikkat çekme, hedeften haberdar etme, güdüleme önemli. Zaman düzenlemesi, zaman düzenlemesinde vurguladığımız şey zaman tuzaklarına düşmüyorduk. Gerçekten eğitim öğretim için ayırıyorduk verilen zaman. Şimdi ilişki düzenlemesi diyoruz. İlişki düzenlemesi ikiye ayrılır. Çünkü şöyle diyeceğiz, ilişki şu: sınıfta öğrenci ile öğretmenin beraber geçirdiği zaman dilimi. Peki bu sınıf yönetiminin hangi boyutu olur? Öğretmen ve öğrencinin beraber geçirdikleri zaman dilimi. Yaşanmışlık. Hatırlayın, videolarda söylüyorum, ortak tarih olur değil mi? Ortak tarih, beraber bir zaman dilimini, ayları, yılları beraber geçiriyoruz. O ilişkinin iyi olması için önce iletişimimiz iyi olacak arkadaşlar, sonra da sınıf kuralları. Şimdi buraya şöyle başlayalım. Önce A diyelim iletişim, B sınıf kuralları. İletişim şu. Çok detayla değinmiyorum ben. Rehberliğin konusudur arkadaşlar. Ama bazen bizde de soru gelir. Şimdi iletişim, karşılıklı duygu, düşüncelerin, bilgilerin paylaşıldığı süreç. Karşılıklı olacağız. Sabah beni gördünüz ya da e, mesaj attınız. Ben size dönüş yapmıyorum. Bir daha attınız, dönmüyorum. Bir daha dönmüyorum. Valla bir daha mesaj atmam ben olsam. Ama bu arada siz atın çünkü yoğunluk var. Ben yoğunluktan dönemiyorum. Affınıza sığınıyorum. Mesajlara inanın dönüş yapamıyorum. Ee, tekrardan o anlamda affınıza sığınıyorum. Gördünüz beni sabah. Selam, ben böyle bakıyorum. Selam, ben böyle bakıyorum. Ne yaparsınız bir süre sonra? Selam vermezsiniz. Ben size karşılık vermeliyim. Selam aleyküm selam. Ya da bana bir işaret şöyle yapmalıyım size. Ne oldu? Karşılıklı olursa iletişim olur. Tamam. İletişimde dört tane öğe var. Kaynak, alıcı, anlatmak istediğimiz bir mesajımız ve onu anlatma yolumuz, yöntemimiz, o da kanalımız var. Ve karşılıklılık olmak zorunda diyorduk ya. Şimdi ben şöyle diyorum. Ali diyorum, kaynağımız Ayşe'ye bir haber vermek istiyor. Ali Ayşe'yi arıyor, arıyor. Yani telefon açıyor ona. Hangi kanalla mesajını iletecek? Telefonla. Mesajı ne? Arkadaşım ben atandım, ben gidiyorum, emekli, emeklerimin karşılığını aldım. Bu bir mesaj arkadaşlar. Şimdi Ayşe de ona ne diyecek? Bravo arkadaşım, çok sevindim, çok mutlu oldum. E, tebrikler ama yemeğimi, tatlımı yerim diyor. Ne oldu arkadaşlar? Orada bir dönüt düzeltme oldu. Kaynak, alıcı, anlatılmak istenen bir dert, tasa, mesaj, müjde, o bir mesaj, anlatma yolumuz, mesaj, aramak, yüz yüze görüşmek gibi ve geri bildirim olacak. Şimdi iletişime ait kavramlar.
Sözlü ve sözsüz iletişim. Arkadaşlar bir araya araştırma yapılmış. Söz yüzde yedi, ses yüzde otuz sekiz, beden dili yüzde elli beş. Şimdi ne söylediğimizden ziyade nasıl söylediğimiz daha önemli. Yani ne daha önemli? Sözsüz iletişim daha önemli. Sözlü iletişim, konuştuğum dil. Ben şu an hızlı gitmeye çalışıyorum. Beni hızlandırıyorsunuz ya hocam, sizi bir buçuk x'te süper gidiyorsunuz diyorsunuz ya. bir buçuk x'e yaklaşmaya çalışıyorum. Arkadaşlar sözlü iletişim konuştuğum dil. Hızlı konuşmam, yavaş konuşmam, ses tonum, vurgum, tonlamam, sözlü iletişim. Ondan daha önemli ki arkadaşlar ben ses tonum maalesef kötü. Ondan daha önemli olan jest, mimik, el, kol hareketlerimiz, beden duruşumum, e, giyim kuşamımız vesaire. Siyasi parti liderlerini düşünün. Trabzon'a geliyor, kaşkol hazır. Şampiyon Trabzonspor. Bizden ayrılıyor, gidiyor Urfa'ya, şampiyon Urfaspor. Oradan gidiyor Samsun'a, şampiyon Samsunspor. Baktığımız zaman sözsüz iletişimde o kaşkol, ben sendenim. Bak Trabzonsporluyum, Trabzon'u destekliyorum. Öyle olmadığını biliyoruz ama ne oluyor? Gene de bir samimi görüntü oluyor. Taktığımız bir rozet, değil mi? Bir fular, giyim, kuşam, jest, mimik, el, kol hareketi, sözsüz iletişim. Sözsüz iletişim sözlüden daha etkilidir, unutma. Geçtim. Etkin dinleme, edilgin dinleme. Şimdi bir şey anlatıyorsunuz, böyle bakıyorum size. Başta güzel gelirse, o Metin Hoca gözlerimin içine bak. Ama bir süre sonra bana bunu yaparsın. Etkin dinleme nedir? Karşı tarafa anlıyorum, dinliyorum. Şu an ben size anlatırken muhtemelen bazılarınız şöyle yapıyor. İşte bu etkin dinleme. Anladınız mı beni? Etkin dinleme yaptınız. Edilgin dinleme pasiftir. Karşı tarafa dinlemiyor. Başlangıçta iyi bir mesajdır ama devam ettiğinde olumsuz bir etki yaratır. Beni dinlemiyor, anlamıyor. Etkin dinleme yapmalıyız. Karşı tarafı dinlediğimizi, anladığımızı ona bir şekilde göstermeliyiz. Telefon, şu an telefon yanımda değil. Telefonla konuşuyoruz. Karşı tarafa anlatıyoruz, anlatıyoruz, ses gelmiyor. Hepiniz şunu yapıyorsunuz. Bakıyorsunuz ekrana, kapandı mı, düştü mü vesaire. Ya Müslüman karşıdan bir evet anlıyorum, hı hı, öyle mi? Yapma ya, bir şey söyle yani. İşte o ne oldu? Etkin dinleme oldu. Tamam, etkin dinleme daha önemli. Emir dili, istek dili. Emir dili, bakın emir dili karşı taraf için olumsuz bir etki yaratır. Ders çalış, yerine otur, öyle yapma, şunu yap, bunu yap. Emrivaki, askeri düzen, onu istemez hiç kimse. Ama istek dili mısın misindir. Sessiz olur musunuz? Arkadaşlar E, izin alarak konuşur musunuz? E, tahtaya gelir misin? Şu soruyu cevaplar mısın? Ne yaptık? Mısın misin? İstek dili. Şimdi ben öğrenciyim. Hayatımdan örnek vereyim. Konya'dayız. E, Halisimiz vardı. E, kulakları çınlasın. Halisimiz e, halen daha görüşürüz. O farklı bir kulvarda. Çok da iyi bir yerde. Askeri alanda. E, onunla da gurur duyuyoruz. Halis Kartal, onu seviyorum. Buradan mesaj olsun ona. E, şunu söyleyeyim. E, bir gün böyle evin bana kalsa annesiyim. Yemekleri şu bu yapıyorum. E, bir gün Halis dedi ki ya Metin dedi sen emrivaki konuşuyorsun dedi. Ben bundan rahatsız olurum. Dedim ne emrivakisi ya? Yani ben ve emir. Dedi ki ya sen onu getir bunu getir. Şimdi ben ne diyorum? Kumandayı versene diyorum. Bana bir çay döksene diyorum. Kardeşim ben sana dök demiyorum bak döksene. Ver demiyorum versene. O sene benim coğrafyamda o sene verir misin? Yapar mısın? Mesela bizde dağ, Karadeniz'de dağ kötüdür değil mi? Dağ. Ver onu dağ. Böyle bir şey olur. Bazen de böyle olumlu bir şeysi vardır. Onu yapalım da. Böyle o dağ bir ricadır yani. Anladınız mı? <coughs> Şimdi ben Halis sonra beni tanıdı, anladı ki evet emrivaki konuşmuyorum. Benim e, yapı böyle. Şimdi bizde Karadeniz olarak devrik konuşma var. Yüklem en başta, diğer özneler sonda. Bu böyle. Yani ben Konya'da dört sene, dört ay kalıyorum. Dönüyorum Trabzon'a geliyorum. Diyorum ki aa, bunlar ne kadar devrik. Ama orada duruyorum yaz tatilinde gidiyorum. E, biraz bocalıyorum. Çünkü onu anlıyorum. Bir de bizde tuhaf şeylerimiz vardı. E, mesela Konya düz yer değil mi? Yarın sınav var, oturuyoruz. Ben diyorum ki hadi geç oldu yatalım aşağı diyorum. Biri kalkıyor dervişe, İdris'im e, rahmetli oldu. Onun da e, mekanı cennet olsun. Bir arkadaşımızı bu süreçte kaybettik. E, onun da mekanı cennet olsun. E, nurlar içinde yatsın. E, İdris'imiz, İdomuz, e, Halis'imiz aşağı ne taraf? Bu tarafa mı yapalım? Böyle mi yatalım? E, benle dalga geçiyorlardı. Yani aşağı yatmak. Yani, yani tuhaf bir deyim ama yani tuhaf bir söz ama bizde böyle. Toparlıyorum arkadaşlar. Emir dili, istek dili. Emir dili olumsuzdur. Ben çocuk diyor bana ki baba su getir. Getirir misin? Ama aradan çok geçme diyorum, kumandayı ver. Maç başlıyor, kumandayı ver. Televizyonu aç. E, açar mısın? Verir misin? Yani istek dilini kullanmak lazım değil mi Ali'cim? İstek dilini kullanmak lazım. Emir dili kötü. Devam ediyorum. Sen dili, ben dili. Sen dili suçlayıcıdır. Karşı tarafı bak, karşı tarafı iletişimde direkt suçluyorsun. Yaramazsın, tembelsin, pasaklısın, osun busun. Karşı taraf iletişime geçmez. Geçse de direkt savunma yapar.
Ama ben dili karşıdaki kişiyi suçlamadan sadece o davranışa bizi yöneliyorsun ve bizdeki etkisini ortaya koyuyorsun. Ders çalışmadığında düşük not alıyorsun ve üzülüyorum. Ya da odanı toparlamadığında, da, odan dağınık olduğunda işte toparlarken yoruluyorum ve kızıyorum. Niye kızıyor annem babam? Yorulduğu için. Niye yoruluyor? Odamı dağıttığım için. O halde odamı toparlamalıyım. Sen dili suçlayıcıdır. Ben dili iletişime açık bir dildir. Ben dilini kullanacağız. Öz saygı geliştirici dil. Ya kilo aldığın yerine balık etlisin. Ya da ya da okulda yapacağız bunu. Ya kapasitesi yok demek yerine aslında kapasitesi var. Çalışsa olur. Tamam. İstese yapabilirsin ya da çalışırsan olacak. Oysa yok kapasite ama onu diyemiyoruz. Biraz böyle yumuşak bir dil. Öz saygıyı zedelemiyoruz. Olumlu dil, olumsuz dil. Olumlu dil kullanacağız. Şöyle yapma, şunu getirme, şunu yap, getir, yapınız, getiriniz şeklinde. Sandalyeyi bu şekilde taşıma. Sandalyeyi sürerek taşıma. E nasıl taşıyayım? Kaldırarak taşı, taşıyayım. Ya da çöpleri yere atma. Tamam da nereye atayım? Alt yaş grubu için söylüyorum. Çöpleri çöp kutusuna atınız dememiz lazım. Olumlu dil. Şimdi bir ekstra not. Tek yönlü iletişim anlatımda vardır. Öğretmenden öğrenciye. Çift yönlü iletişim soru cevapta var. Öğretmenden öğrenciye, öğrenciden öğretmene. Çok yönlü iletişim tartışmada var. Öğretmenden öğrenciye, öğrenciden öğretmene, öğrenciden öğrenciye. Yani çok yönlü iletişim en güzeli. Bir daha söylüyorum, iletişim sınıf yönetiminde var. Kısa materyalde var ama daha çok rehberliğin sorusudur. yetmiş ile sekseninci sorular arasında bir iletişim sorusu gelir. Mülakata gireceksiniz Allah'ın izniyle, gideceksiniz. Mülakatta da kendini ifade etme, o da bir e, iletişim, o da önemli. Dolayısıyla iletişimi bizim bilmemiz gerekiyor. Peki ikincisi ne? İlişki düzenlemesi, sınıf kuralları. Şimdi burada sınıfta beraber bir zaman dilimini geçireceğiz. Bizim iletişimimiz çok iyi. Çok iyi diyalog kuruyoruz, arkadaşlığımız vesaire ama kuralları belirleyeceğiz. Kuralları senenin başında belirleriz. Altın kural. Çocukla beraber, öğrenciyle beraber orada yaşıyoruz. Öğrencilerimizle birlikte belirleyeceğiz kuralları. Kurallar okulun ilk günlerinde belirlenir. Öğrenci katılımıyla belirlenir. Kural belirlemenin gerekçesini söylüyorsun. Telefonlar sessizde olacak. Niye? E çünkü dikkatimiz dağılıyor. Derslere zamanında geleceğiz arkadaşlar. Nedeni şu, tam derse giriş yapıyoruz. E birisi kapıyı çalıyor, geç kalıyor, yerine oturuyor, o bu derken dikkatimiz dağılıyor. Gerekçesini söyleyeceksin. Kural ihlal edildiğinde yaptırımı neyse, karşılığı neyse belli. Kurallarda hep yasaklar ve cezalar olmayacak. Ödüller de olacak.
Sınavda en yüksek not alan ilk üç kişiye ya da yüz alanlara kalem hediye edilecek. Derse geç kalanlar tahtayı silecek gibi kuralları belirledik. Ve bu kuralları herkes için uygulayacağız. Kurallar çok uzun uzadıya olmayacak. Kural ifadeleri beş ila yedi cümle olmalıdır. Kuralları yazarken olumsuz ve emir yazmıyoruz. Bakın, sıcak içmeyin demiyor size içecekler. Soğuk için de demiyor. Bak, soğuk içindesi emrediyor. İçmiyorum kardeşim dersin ona. Soğuk içiniz. Çöpleri yere atmayın. Yerine çöpleri çöp kutusuna atınız. Tamam. Olumlu ve rica olacak. Olumsuz ve emir olmayacak diyoruz. Peki kuralları koyduk. Sınıfa duyurduk. Dikkat edin. Okul öncesinde ilköğretim birde, beşte, dokuzda kurallar daha net belirlenir. Çünkü çocuk oraya yeni girdi. İlk defa liseyle tanışıyorum. Kuralları daha açık, daha net ortaya koyarsın. Okul öncesinde kuralları izah edeceğiz ama okuma yazma yok ki. Kuralları nasıl asarız, gösteririz? Gör, bravo. Görsellerle beraber arkadaşlar. Görseller. Görsellerle kuralları oluşturduk. Kuralları belirledik. Kuralları tek tek açıkladık. İtiraz varsa cevapladık. Öğrencilerin görebileceği bir yere asarız. Sınıfın panosunu astınız. Kurallar orada. Kurallara önce kim uyacak? Sen. Öğretmen uyacak. Model olan öğretmen uyacak. Kurallara uygun davranışları ödüllendireceğiz. Bravo, aferin. Kurala uydu. Kurallarımızı işte yerine getiriyorsunuz. Çocuklara da böyle diyeceğiz. Bir kural geçerliliğini yitirdi. Orada duruyor. Kimse dikkate almıyor onu. Kardeşim ya kaldır onu ya da değiştir, revize et, güncelle onu. Ve kurallar arkadaşlar şu söylenir. Çağdaş anlayışta A şubesinin, B şubesinin, C şubesinin kuralları ayrı olabilir. A'da en çok ihlal edilen şey derslere geç gelme, zamanında gelmeme. Bunu yazarsın. B'de izinsiz konuşma, onu yazarsın. C'de telefonlar sürekli çalıyor, onu kural olarak yazarsın. Ama A, B, C şubesinin kuralları kendine özgüdür. Okey, ama bu kurallar okulun genel kurallarıyla asla çelişmez. Çünkü bizi bir okul bağlar. Ben şöyle diyebilir miyim? Kılık kıyafet yönetmeliği olsun. Ben şöyle diyorum. Okulun bir forması, bir kıyafeti var. Ben diyorum ki sınıf kuralları isteyen sivil kıyafette gelebilir. E ben sınıfımda bunu Deme hakkım yok ki. Beni okul bağlar. Okulun genel kurallarına aykırı olmayacak sınıfların kuralları. Peki kural koyduk. Herkes için koyduk. Herkes uyuyor. Ödülde karşılığı belli, cezada karşılığı belli. Kişiden kişiye farklı uygulamalar yok. Adalet var arkadaşlar. Adaletin olduğu yerde olabildiğince bakın sorun olmaz. Minimum olur. Adaletli bir ortam var. Kim ne yapıyorsa karşılığı belli. Bu adaletli yapı sınıftaki iletişime ve oradaki ilişkiye yansır. Öğretmen herkese eşit davranıyor. Öğretmenimi seviyorum. Bana da kızıyor, ona da. Ben bana da yaptırımı, aynı yaptırımı, ona da aynı yaptırımı uyguluyor. Dolayısıyla sınıf yönetimi daha adil olur, daha kolay olur. Disiplin olayları azalır. Bir örnek, kızım o zaman dokuz yaşındaydı. Kapıyı tık tıklamadan girmeyiniz. Tabii diline göre, çocuğun yaşına göre tık tıklama, kapıyı çalarak girmeyiniz. Bak bir ricada bulunmuş sağ olsun ama ne demesi lazım? Kapıyı tık tıklayarak giriniz demesi lazım. Olumlu ve rica olacak. Değil mi arkadaşlar? Bunu da bilelim. Peki bu dersimizde ne gördük? Arkadaşlar bu dersimizde dedik ki sınıfta ilişki düzenlemesinde A iletişim, B sınıf kuralları. Bu ikisini bilelim. Bu ikisinden soru karşımıza çıkabilir. E, buraya dikkat edelim. Asıl konumuz, bizi en çok zorlayacak konu, bir sonraki konumuz, beşinci konumuz davranış düzenlemesi, istenmeyen davranış. Buraya dikkat. Videoları izliyorsunuz. Yorum atanlar için herkese çok çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmak ve yorum atmak e, istediğim bu. Hepinize çok çok e, teşekkür ederim. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu zorlu yolculukta Allah hepimizin yardımcısı olsun. İnşallah sonu çok çok güzel olacak. Görüşmek üzere. Diğer videolarım gelecek. Sınıf yönetimi bitsin. Program, materyal, tekrar, Oscar adayları ve farkı gör. Farkımız olan farkı görü göreceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın.